Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bu akşam Galatasaray'ımızın konuğu Göztepe. Saat 21'de karşılaşacak bu iki takım. Ve maça dair birincisi arkadaşlar maç önü analiz yapacağız sizinle. İkincisi maça dair dipnotlarımız var. Üçüncüsü muhtemel 11'lerden bahsedeceğiz. Dördüncü seçenek ise maçı nereden canlı ve şifresiz bir şekilde izleyeceğinizden bahsedeceğim arkadaşlar. Bu dört seçenek üzerinde duracağız. Öncelikle arkadaşlar videoya geçmeden önce abone olmayı ve Instagram hesabımızı takip etmeyi unutmayınız. Dün arkadaşlar yani 17 Temmuz 2007 tarihinde bir video yayınlamıştım. Orada bir arkadaşımız Orhan Cayoğlu adlı bir arkadaşımız abi bana selam gönderir misin demiş. Buradan kardeşime selamlar olsun. Seviliyorsun kardeşim. Yorum yapan, yapmayan herkese, izleyen herkese teşekkür ederim arkadaşlar. Videoma yorum yapmaya devam edin. Karşılıklı konuşalım. Birbirimize düşüncelerimizi aktarabiliriz. Orhan kardeşime de buradan selamlar olsun. Evet arkadaşlar, birinci seçeneğimiz maça dair analizler yapacağız. Biliyorsunuz Galatasaray'ımız pandemi sonrası henüz maç kazanamadı. Bu akşam 21'de Göztepe'yi konuk edecek. Maç öncesi 52 puanda bulunuyoruz. Göztepe'nin ise 39 puanı var. Ve Göztepe için artık prestij maçı diyebiliriz. Çünkü matematiksel olarak artık düşmesi imkansız Göztepe'nin. Galatasaray'ımızın artık ilk 4'e girmesi lazım. Şu an 5. sırada bulunuyoruz ve 52 puandayız. Maç öncesi Galatasaray'da Falcao, Lemina yok. Muslera biliyorsunuz sakat. Andone sakat. Bu 4 oyuncudan yoksun çıkacağız bu maça. Göztepe'de eksikler var. Göztepe'de Jeremy, Deniz Kada ve Serdar Gürler sakat oldukları için bu maç öncesi maç kadrosuna bulunmuyor bu oyuncular arkadaşlar. Hakem Koray Gencerler bu maçı yönetecek hakemimiz. Umarım adil bir maç olur ve adil bir şekilde bu maçı yönetir. İyi olan kazansın ama gönlümüz Galatasaray tabii ki inşallah kazanır ve ilk dörtlü seçeneğimizi sürdürürüz. Çünkü biliyorsunuz artık Şampiyonlar Ligi'ne gidemiyoruz. Bari UEFA Avrupa Ligi'ne gidelim. Trabzonspor'un eğer Kars'tan olumlu dönüş gelirse 5. lig bile şu anda çok riskli gözüküyor UEFA Avrupa Ligi için. Maçı kazanmaktan başka seçeneğimiz yok. Göztepe rahat çıkacak maçı ama Galatasaray stresli olacak ve bu maçı almaktan başka seçeneği yok. İkinci seçeneğe geçiyorum. Maça dair dipnotlarımız var arkadaşlar. Göztepe'yi konuk ettiği son 6 Süper Lig maçını kazanan Galatasaray rakibine karşı en uzun yenilmezlik serisini yaşıyor şu anda. Sezonun ilk yarısında Göztepe'ye biz maalesef İzmir'de 2-1 mağlup olmuştuk. Süper Lig'de devam eden en uzun kazanamama serisinin sahibi Galatasaray maalesef arkadaşlar. Son 8 maçta 4 mağlubiyet, 4 beraberlik aldık. Ve bu seri şu anda maç kazanamama serisi Galatasaray'da maalesef en uzun kazanamama serisi.
Lig tarihinde galibiyet alamadan geçirdiği en uzun süreç Galatasaray'ımızın 1977 tarihinde 9 maçlık bir maç kazanamama serimiz vardı. Şu anda 8 maçımız var. Eğer bu maçta da biz maçı kazanamazsak, berabere bitirip veya mağlup olursak bu serimizi egale etmiş olacağız arkadaşlar. Pandemi sonrası en az puan toplayan ve en fazla gol yiyen iki takım karşı karşıya geliyor arkadaşlar. Galatasaray'ımız pandemi sonrası oynadığı 8 maçta 2 puan topladı ve 15 gol yedi. Göztepe ise aynı şekilde oynadığı 8 maçta pandemi sonrası 2 gol atıp sadece 15'te gol yedi. Yani pandemi sonrası en çok gol yiyen ve en az puan toplayan iki takım şu an karşı karşıya geliyor. Gollü bir maç olur diye bekliyorum ben de. Her iki takımın da savunma zaafları var. Muhtemel 11'lerimiz kalede Okan olmasını bekliyorum. Sağda Mariano, Emin Bayram, Marcao, Saracchi. Önde Seri, Ömer Bayram, Seri Ömer Bayram ikilisini bekliyorum. Önünde Emre Akbaba, solda Belhanda, sağda arkadaşlar birçok kamuoyunda Feghouli oynamaz, Fatih'in Feghouli artık gözden çıkarttı, oynamaz gibi söylemler var ama Fatih Terim Galatasaray için bu maçı kazanmak adına bence Feghouli oynatacak. Feghouli bence sağ kanatta yerini alacak bu maçta. Birçok yorumcu Feghouli'yi ilk 11'e yazmamış ama bu maçta ilk 11'de bekliyorum arkadaşlar. Çünkü Fatih Terim Feghouli'nin tecrübesinden yararlanmak isteyecek. İleri uçta da Adem Büyük olacak. Tek şüphelendiğim arkadaşlar şu anda belki Belhanda'nın yerine Taylan oynayabilir orta sahada ve Ömer Bayram'ı sol açıkta oynatabilir Fatih Terim. Donk'un oynaması şüpheli. Henüz sakatlığı tam geçmemiş. Belki bir ön libero sürprizi bekleyebiliriz eğer Donk oynarsa arkadaşlar. Son seçeneğimiz canlı ve şifresiz nereden izleyebilirsiniz? Ondan bahsedeceğim ama ona geçmeden önce arkadaşlar biliyorsunuz bu hafta Beşiktaş Fenerbahçe derbisi var. Fenerbahçe kazanırsa ve biz de Göztepe'yi yenersek Beşiktaş'la aramızdaki puan farkı 1'e düşecek ve son maçta 4. olma şansımız var. O maçtan da inşallah yani Fenerbahçe Beşiktaş'ı inşallah yener diyoruz. Gönlümüz bu şekilde istiyor yani. Maçı nereden ve nasıl canlı izleyebilirsiniz? Eğer Digiturk'ünüzde beIN Sport yoksa evinizde açıklama kısmında arkadaşlar nasıl canlı izleyebileceğinize dair bir video bırakıyorum. O videoyu izleyin. Benim yayınladığım video. Videoyu izleyin ve nasıl şifresiz izleyebilirsiniz ondan bahsettim. Oradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Maç sonu görüşelim arkadaşlar. Maçtan sonra tekrar bir video yayınlayacağım. O videoda lütfen maça dair gözlemlerinizi ve yorumlarınızı yazın. Karşılıklı burada Galatasaray kanalında karşılıklı diyalog halinde konuşalım arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve Instagram hesabımızı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Maç sonu görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.